Instagram'da karşıma böyle bir şey çıktı. Bu sizce neye benziyor? Böyle, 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 böyle. <laughs> Bu ne biliyor musunuz? Bu e, faslı kadınların e, kullandıkları ruj. E, Marakeş ruju diye geçiyor ve bitmiyormuş. Ömür boyu kullanıyormuşsunuz. Ömür boyu bitmiyormuş. <laughs> Ben de merak ettim. Sipariş ettim, aldım. Ee, tabii böyle görünümüne bakmayın. Bunu fırçayla kullanıyoruz. Fırça yardımıyla kullanıyoruz. Bizim rujlarımız gibi böyle değil. Ee, şey yani isterseniz suyla çalıştırabiliyorsunuz ya da isterseniz aromatik yağlarla çalıştırabiliyorsunuz. Ben bende gül yağı vardı. Böyle gül yağıyla deneyeceğim. Ee, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şimdi gül yağını döktüm. Böyle fırçama. Sonra şöyle sürüyorum. Yani ben gördüğümde sanki daha koyu bir renk çıkarmıştı. Yani reklamdaki rengi daha koyu, daha kırmızı duruyordu. Ama ben bu rengi daha çok beğendim. Daha doğal, daha güzel duruyor. Böyle. Yani doğal tonlar sevenler için bence güzel.